Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ada savaşları yapacağız. Ada savaşlarını çok istiyorsunuz. Ben de o yüzden bugün ada savaşları çekmek istedim. Karşımda da Sakar bebeğin adası var. Keltoş var. Ve bakın burada da fakir var.
Ben varım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aha burada da arkadaşlar Mahmut var. Bize item satacak galiba. Nasılsınız? İyi misiniz bugün?
İyiyiz iyiyiz.
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün ikinizin adasını mahvedeceğim. Küçük fakiri, küçük Sakar'ı yok edeceğim. <laughs>
Sen nesin?
Yok ya.
Şunlara bak, bana atar yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, bakın burada bir tane sandık var. Burada büyük bay doktor var. Herkesin adasında kendine ait bir karakteri var arkadaşlar. Bunu öldüren kişi oyunu kazanıyor. Herkes anlamıştır umarım. Bu arada videoyu da beğenmeyi
Evet, anladık.
Anladık anladık.
unutmayın. Like atın videoya.
Hadi başlayalım ya.
İyi hadi başlayalım.
Ne yapacağız şimdi, elmasları mı kıracağız?
Allah, elmas kırmaya başladılar. Ben de kazmamı aldım, tamam şöyle gidelim. Şöyle arkadaşlar biz de elmasımızı kıralım. Bu sınırsız olması lazımdı. Aynen tamamdır, şöyle kır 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 kır.
Sınırsız.
Bu sınırsız elmas çok güzel ya.
Evet, bayağı iyi.
Bunu bize evimiz lazım.
Bundan her eve lazım vallahi arkadaşlar. Canınız sıkıldığında böyle elmas kazacaksınız. Neyse şöyle kıralım da Mahmut'a doğru yol çekmemiz lazım. Daha toprakları kıracağız, ağaçları kıracağız, Mahmut'a yol çekeceğiz.
İlk ben çekeceğim.
Fakir sen ne yaptın?
Ben elmas kırıyorum.
Hala kırıyorlar ya. Ulan siz çok açgözlüsünüz ya.
Ya.
Neyse arkadaşlar şöyle kıralım. Kır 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 kır. Tamam şimdi birazcık da şöyle ağaçları kırmaya başlayacağım. Yavaş yavaş yol çekmeye başlayalım arkadaşlar.
Allah.
Hadi bakayım, kırıl kırıl kırıl. Tamam buradan da kıralım. 3 tamam.
Hop yedi.
Bunu da kıralım. Oo, Sakar yol çekmeye başlamış bile. Hey fakir. Allah'ım fakir duymuyor ki beni.
Ne oldu
Fakir
Fakir.
ya?
duymuyor.
Efendim?
Bak bak Sakar ne yapıyor?
Aha!
Neyse arkadaşlar şimdi ben aklımı kullanacağım.
Oha! Hey Keltoş! Nasıl yaptın onu?
Ben gidiyorum.
Şöyle yapacağız. Tamam. Tek tek böyle yol çekeceğiz arkadaşlar. Biz de başladık. Hadi bakayım. Umarım aşağı düşmem.
Ya ilk ben gideceğim.
Sakar bayağı yaklaşmış. Fakirse hala elmas kırmaya devam ediyor. Tamam çok güzel. Şöyle hop hop. Vallahi bayağı da az kaldı. Hadi bakayım doktor ailesi. Bayağı da bloğumuz azaldı. Şöyle şöyle şöyle.
Ben geldim.
Allah, Sakar gitmiş bile alışveriş yapmaya. Ulan Sakar elini hızlı tuttu.
Aa, ben gelemedim. Bloğum yetmiyor ki.
Yeter yeter. Tarlanın yanında odunlar var. Onları kırmayı unutmayın.
Aa!
Abi.
Tamamdır.
Anladım.
Aa, oha Sakar roket almış Mahmut'tan. Aha patlat. Allah. <gasps> Fotoğrafıma sıktı. Ulan Sakar, seninle görüşeceğiz oğlum. Tokat manyağı yapacağım seni. Şöyle blokları çevirelim.
Fakir.
Ulan sen bizi ne sanıyorsun ya? Bakın şimdi arkadaşlar şöyle yol çekelim.
Hey vurma.
Şöyle tamam. Hadi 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 hadi, elimizi çabuk tutmamız lazım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam 9 tane kaldı. Bayağı da yaklaştım. Mahmut geliyorum, beni bekle. Şöyle şöyle şöyle. Mahmut konuşmuyor herhalde. Ulan Mahmut tipe bak şunu, kafası yamuk ya.
Ya benim yolumu
<laughs>
Mahmut'a başlayacağım ha.
patlatmış ya Sakar. Ulan Sakar, öldüreceğim lan seni. Benim yolumu kırdın, zaten bloğum yok.
Aha fakir yol çekiyor.
Hani hepiniz öleceğiniz, ben Yamuk Mahmut.
Ulan yamuk Mahmut, kafan da yamuk zaten. Tost makinesine benziyor. <laughs> Şöyle kır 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 kır.
Ya bu ne yolmuş ya, bitmiyor.
Fakirin yolu bayağı uzun arkadaşlar, baksanıza. Şöyle kıralım bunları da. Tam bu blok bana yeterli olur. İlk defa Mahmut'tan alışveriş yapacağım.
Hey bir dakika. Burada hile var ya, benim adam en uzakta Mahmut'a.
Ya fakir bana ne ya? Aha vallahi geldik, şunu da kıralım.
Dur sen, dur Sakar. Ya şey yapma. Benim yolumu kırma. Ya patlatma, zaten yolum yok ya. Vallahi konuşmam seninle.
<laughs> Yolunu patlatıyor.
Konuşmam, konuşmam.
Aha Yamuk Mahmut, senden şimdi eşya satın alacağım. Ne satıyorsun? Oo, sandık mandık satıyor. 16.
Fakir koş, vur hele vur.
Bundan bir...
Dayak satıyor, dayak satıyor.
Allah fakir. Ulan fakir. Hayır.
Hayır. Beni de aşağı attın ya.
Ulan fakir ne yaptın ya? Ulan fakir seninle görüşeceğim. Sen bittin, bekle beni orada.
Ya bak bu Sakar yolumu kırıyor. Vallahi öldüreceğim ben bu Sakar'ı. Sakar abi seni oyna biraz ya.
Aha Sakar da geliyor. Ulan gel bakayım lan, dövüşeceğim seninle bu sefer. Allah. Nereye gittin lan Sakar?
Ay.
Allah öldürüyor beni arkadaşlar. Şuna bakın. Hayır ya. Aa.
Ben öldürdüm. Şimdi Sakar'ı öldüreceğim.
Allah'ım ya Rabbim. İnşallah bir silah alabilirim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Fakir gel bakayım.
Hop.
Seni de ben öldüreceğim. Gel bakayım buraya fakir. İşte bu, öldürdüm.
Ya dur ya, ne güzel silah alacaktım.
Şimdi Mahmut'tan bir tane bunu alacağım.
Roket mermisi aldım da roket alamadım.
Aa, roket varmış arkadaşlar. Başka yay var. Ben yay alacağım. Aa, bir de ok var. Ok da alalım şöyle. Tam bunlar bize yeter. Şöyle adamı da hayır.
Hop eyvallah.
Neyse arkadaşlar, birkaç parça eşya almayı başardık. Şimdi hemen açalım şunları. Bakalım, böyle bir kutu varmış.
Ya Sakar'ı öldüreceğim.
Oo, içinden zırh falan çıktı. Süper. Şöyle yapalım şöyle. Artık golden apple'ımız da var.
Fakir öldürdüm.
Tamamdır. Ya arkadaşlar bu yay hiçbir işe yaramıyor. Atacağım gitsin ya. Bu ne böyle, silah istiyorum ben ya. At bakayım şunu. Şunu da at.
Hop al sana silah.
Ezikler.
Hop, birazcık elmas kıralım arkadaşlar. Şöyle elmaslarımız artsın. Ondan sonra daha da fazla eşya alabiliriz. Zaten zırhımız da var, kılıcımız da var. Savaşabiliriz. Şöyle tamam, bayağı bir elmasımız oldu.
Sakar'ı öldür, Sakar'ı öldür. Abi Sakar'a bak, Sakar'a bak.
Odunumuz var. Aa, Sakar'a bak, eşya almaya gidiyor. Ulan keltoş kafalı seni. Bekle bakayım sen. Şöyle.
Yolunu patlatacağım.
Tamam. Allah. Bunu da alalım.
Aa, yolunu patlattı senin.
Sakar sen bittin. Fakir, bu Sakar'ın suyu ısınmaya başladı ha.
Evet, onun burnunu kıracağım.
Şöyle arkadaşlar artık elmas kazmamız var. Elmas kazmayı kullanalım.
Ya iki tane aynı zırhtan çıktı. İsteyen var mı? Sakar vereyim sana.
Haha, olur olur fakir. Yola at da alırız.
Dur dur, Sakar'ı vermeye geliyorum.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
Sakar niye öldürdün beni?
Ama öldürmem lazım.
Hadi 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 hadi.
Tamam tamam, zırhı vereceğim sana. Hadi biz kazanacağız.
Valla.
Aha gel.
Tamam tamam.
Ama güçlü bir zırh bu. Bak gel vereyim.
Tamam. Toplam 25.
Ah.
26 tane oldu arkadaşlar. Şimdi ortaya girebiliriz.
Hadi eyvallah. Sakar öldürme vakti geldi.
Allah, yolumu kırmışlar. Ulan Sakar, benim yolumu niye kırıyorsun ya?
Neredesin lan?
Arkadaşlar hemen şuradan blok alacağız. 6 tane.
Ya ne güzel öldürecektin Sakar. Abi gördün mü?
Görmedim vallahi fakir. Benim yolumu kırmış ya.
Evet. Bir dakika, ortadaki adam blok satıyor mu?
Hayır, blok falan satmıyor kimse. Şunu birleştirirsem hop, tamamdır. <gasps> Allah, ulan Sakar. Ya bunlar fazla olmaya başladı ama ha. Siz bittiniz lan, geliyorum, bekleyin buraya. Bekleyin bekleyin, geliyorum. Şöyle koşalım şuradan. Hop, buradan zıpladık, tamam. Buradan gideceğiz şimdi. Aha. Ben senin o keltoş kafanı kazımaz mıyım ha? Gel bakayım buraya, gel gel. Gel bakayım buraya, gel gel. Gel buraya gel. Seni var ya mahvedeceğim keltoş kafalı seni. İşte bu.
Sakar öldürüyor seni Sakar. Evine girdi, patlattım.
Allah, kendi evini patlattı.
Ben patlattım.
Sakar görüşürüz. <laughs> Sakar'ı da.
Nereye kaçıyorsun?
Allah.
Nereye kaçıyorsun? Yok.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi alışveriş yapıp birbirimize saldıracağız artık.
Aa, Sakar'ı öldürüyorum. Sakar'ı öldürüyorum. Sakar'ı öl. Hadi hadi.
Aha öldürüyor, vallahi öldürüyor. Ben de ona yardım etmeliyim. Bu Sakar bize çok sıkıntı çıkardı arkadaşlar. Silah yok mu ya?
Ya bu niye ölmüyor ya? Aa, öldü.
Şöyle.
Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü. Sakar öldü.
Aha ölmüş. Vallahi ölmüş.
Yaşasın ya.
Sakar'ı öldürürsek oyun biter arkadaşlar.
Yaşasın ya.
O yüzden bunu alacağız. Bir de bunu alacağız. <gasps> Allah! Sakar ateş etti bana.
Oo, Sakar etmedi, ben ettim.
Sen mi ettin? Ben de şimdi sana edeyim mi? Hop. Tamam, şimdi sıra Sakar'da. Hop, geliyor Sakar, tut.
Aa, fakir ölüyor.
<laughs>
Hayır ya, ben niye ölüyorum? Hey, buradan öldürüyor. Hile var, saymam, oynamam, vallahi oynamam. Ben de buradan seni öldürüyorum o zaman abi.
Nasıl oradan beni öldürüyor ya?
Şöyle.
Ne oluyor ya?
Vallahi buradan öldürüyor Sakar. Ben de seni öldüreceğim buradan.
Tamam, güçlendik arkadaşlar. Şimdi Keltoş'un evine doğru gidebiliriz. Bay bay Keltoş. Bay bay Keltoş. Bir tane daha geliyor, bir tane daha. Hop.
Hadi Keltoş'u öldür. Keltoş'u öldür.
Aa vallahi gidiyor oraya.
Öldürdüm. Yes. Yarım kalp.
Oo, fakir havaya uçurdum.
Oy.
<laughs> Çok iyiymiş bu.
Hey abi, şimdi Keltoş öldü. Keltoş'un daha doğma hakkı yok. Değil mi?
Yok, Sakar elendi. Sırada küçük bir şey, büyük fakir var. Aha ona da vurdum. Allah!
Defol.
Beni havaya uçurdu la. Neyse biraz daha elmas kazalım arkadaşlar.
Sakar silahlarını ver bana. Sakar silahlarını ver.
Şöyle kıralım.
Ne?
Hadi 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 hadi, kırıl kırıl kırıl.
Silahlarını ver bana.
Tamam, çok güzel.
Ya.
İşte bu. Sakar elendi arkadaşlar. Şimdi gideceğiz oradan. Oradaki altın sandığı da almak istiyorum. Altın sandık çok güzel bir şeye benziyordu. Şöyle biraz daha kıralım. Fakir bekle, geliyorum senin için.
Ben nasıl geliyorum senin için? Aa, yaktım seni çıranı.
Aha geliyor.
Şimdi görürsün.
Gel gel. Hop merhaba. Hop kafan.
Hayır ya.
<laughs> Ben de aşağı düştüm ya.
Headshot yedim ya.
Ya fakir sen sürekli bana mı geleceksin? Neymiş bu böyle? Pat. Patlatamadım. <gasps> Patladı birazcık.
Oy.
Silah almış.
Abi sıkı.
Allah. Ulan fakir bekle, ben de bir gün zengin olacağım. Aşağı düştü. <laughs> O aşağı düşmemiş. Oha silah almış.
Hayır. Yersin öyle sahteyi.
Silah almış. Hayır.
Hadi.
Ha, geldim. Geldim. Nerede bu fakir ya? Aha Bay Doktor burada.
Nerede nerede nerede? Aa, işte burada.
İn lan oradan aşağıya. İn oradan aşağıya.
Öl. Hayır inmiyor. İnmiyor.
Kafandan vuracağım.
Ay kafam.
<laughs>
Oğlum şöyle buraya atlarım.
Bay doktora vuruyor.
Aa.
Aa, kafam düştü. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ulan fakir sen bittin, gel bakayım buraya.
Allah. Ay.
Şuna bakın, alev atıyor bana.
Hop öyle.
Allah, yanmayacağım yanmayacağım.
Yakacağım seni. Aa, mermim bitti. Mermim bitti.
İşte bu. Mermisi bitti. Şimdi ne yapacak?
Tıkşın. Hadi hadi hadi. Hop. Hayır ya.
<laughs> Yanarak öldü arkadaşlar. Tamam, şimdi sıra bizde.
Tamam. En azından canını azalttım bayağı bir. Böyle atsam sana. Tıkşın.
Allah. Neyse arkadaşlar, biz şöyle elmaslarımızı kırmaya devam edelim.
Kazmayı aldım. Şimdi elmas kıracağım. Ben çok hızlı kıracağım elmasları bu kazma sayesinde.
Sen bekle fakir, ben seni acı çektireceğim. O bombaların hesabını vereceksin. Öldüreceğim o fakiri de.
Hiçbir şey yapamaz. Ya bu kazma hızlı kırmıyor. Dolandırıldım.
Tamamdır arkadaşlar. Dolandırılmış o da. Biz de o sırada hızlıca markete doğru gidelim şöyle. Blokla yolları çekelim.
Şu altın sandığında ne var acaba ya? Aa, bir dakika. Aa, şey yapıyor. Bomba atacağım. Hadi tut. Hadi.
Allah, kaç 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 kaç.
Atamadım.
<laughs> Bombası bitti. Ulan fakir sen bittin oğlum, bekle. Mahmut merhaba. Ver bakayım şunu bana. Arkadaşlar bunun içindekini çok merak ediyorum. Açacağım. <gasps> Oha, bunlar var mıymış oyunda? Ulan fakir şimdi yedim seni.
Durun ben.
Şöyle.
Alacağım ben de ondan. Ben de ondan alacağım. Göreceksin önüne.
Fakir ne haber?
30. Geliyorum geliyorum. Hey! Ne oluyor?
Fakir merhaba.
Oh!
<laughs> Oyna bakalım fakir birazcık. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi lazerin gücünü?
Ya ben sana öyle yapmadım. Ben sana öyle yapmadım. Yapma.
Tamam tamam, dur dur, sen bittin. Şuradan bir çıkayım var ya. Şimdi bunu elimize alacağız.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Fakir nereye geliyorsun? <laughs> İşte bu.
Bana ne hile yapıyorsun, o işte oyunda yok. Yasak.
Ne oldu? Bombam vardı. Bombalarım bitti fakir. <laughs>
Dur bir dakika. Aa, bir dakika. Aa, Sakar. Arkanda Sakar var. Dur dur dur.
Ne sakarı ya? Aa, beni kandırmaya çalışıyorsun.
<laughs>
Ulan fakir burada bile hile yapıyorsun. Hop hop. Hadi bakalım fakir. Allah aşağı düşürdü.
Hadi gidelim.
Hayır.
Oradan.
Arkadaşlar gitti, o da almaya gitti. Onu almaması lazım. Ulan fakir seni öldüreceğim, bekle sen.
Hop aldım.
Arkadaşlar alıyor, vallahi alıyor.
Aldım aldım aldım.
Vallahi alıyor.
Ay aldım.
Aa, aşağı düştü, aşağı düştü. İşte fırsat bu fırsat. Hadi bakayım doktor, son bir şansım var.
Tamam şimdi açabilirim onu.
Tamam şöyle koşalım.
Hey. Nereye geliyor bu bakayım? Dur bakalım. Hop defol.
Hayır Allah. Fakir dur, fakir dur. Tamam konuşarak anlaşalım.
Geri git geri git, benim sinirimi bozma.
Tamam gidiyorum ya.
Hop.
Seninle de uğraşılmıyor ha. Neyse arkadaşlar şöyle geri geri gidelim.
Gel seni yap.
Elmaslarımızı kıralım. <laughs> Beni burada görmüyor. Birazdan gidecek buradan, iyi izleyin.
Ben yiyeyim. Biraz daha alışveriş yapacağım. Ya bu ne biçim yol çekmiş buraya ya? Benim yolumu mahvetmiş. Şöyle.
Ha, gidiyor vallahi gidiyor.
Tamam şimdi seninkini öldüreceğim. Öldürmeye gidiyorum. Allah.
Koş abi koş.
Allah işte bu fırsat.
Ne koşuyor? Aa, hayır.
Haha fakir.
Hayır. Hayır.
Gel bakayım buraya.
Gördüm gördüm.
Hop bir tane daha pompalı, bir tane daha kafana.
Öldürme lütfen lütfen. Lütfen lütfen öldürme öldürme.
Öl artık. Allah, aa, öldürdü.
Öldürme ya.
Kendisi öldürdü. <laughs> Arkadaşlar şimdi fakiri öldürürsem oyunu kazanabileceğiz. Hadi bakayım fakir, gel de göreyim seni.
Hayır. Aşağı düşüyordum. Şöyle şöyle.
Allah mermiler bitti. Kılıç kılıca çözeceğiz bu işi.
Mermiler.
Gel bakayım, kılıç kılıca geliyorsa.
Yo ben de seninkini öldüreceğim.
Ya mermisi bitmiyor. Allah öleceğim, öleceğim, hayır. Şunu yiyelim hızlı şekilde, tamam.
Okay.
Yo daha kaybetmedim, daha kaybetmedim. İşte bu. Hayır. Gel buraya, neredesin fakir?
Seninki saklanmış.
Senin bayraktarın yok.
Seninki nerede? Nerede nerede?
<laughs> Bulamıyor, bulamıyor. Gel bakayım buraya.
Nerede? Hayır. Bir dakika.
Öldüreceğim seni.
Aa mermi bitti.
Mermisi bitti, mermisi bitti.
Mermi bitti.
Haha işte bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Oyunu biz kazandık. Neyse doktor ailesi, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Of ya.
Daha fazla kule savaşı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Fakir, Sakar, görüşürüz.
Neyse ben sonuncu olmadım. <laughs> Noob Sakar.
Bakalım bir sonraki oyunda kim birinci olacak? Videoya sizden 40.000 like istiyoruz. Hadi bakayım herkes gücünü göstersin. Like'a kafa at. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilin bakalım ne yapacak. Yanımda bugün Sakar da var. Hoş geldin lan Keltoş.
Ha, konuşmayı unuttu. Bir dakika bir dakika, kafasına vurayım düzeliyor. Hop konuş bakayım.
Hoş bulduk.
Ha tamam, düzeldi sesi. Arkadaşlar Sakar'ın bazen böyle sesi gidiyor, kafasına vurunca düzeliyor. <laughs> Gel bir tane daha vurayım. Hop hop. Neyse Sakar, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Döverim ha. Ne yapacağız?
Bugün Minecraft'ta önce yapmamız gereken ilk şey ne biliyor musun? Bir tane kova bulmak. Hadi bana kova bul.
Tamam kova bulur. Kolay gel gel.
Şuradan hemen arkadaşlar odun kırayım.
Demir golemi öldürelim.
Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün çok eğleneceğiz. Vallahi billahi şaka yapmıyorum. Şuradan hemen crafting table'ı kırayım. Hop. Şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada sizler dediğim gibi hala videoyu beğenmediyseniz şu anda bakın duruyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım bu videoyu güzel like sesi patlatalım. Sakar. Şuradan arkadaşlar hemen. Bakın yine Sakar'ın sesi gelmiyor ya. Arkadaşlar ben bunu kafasına vurmadan düzelmiyor vallahi. Neyse hemen şuradan demir golemi bulayım. Aa demir golem lan öldürmüşsün. Ben niye beklemiyorsun ya? Neyse bir tane daha arayacağım. Başka var mı demir golem? Etrafa bakalım şöyle bir. Aha orada da bir tane var. Gidip ben de onu öldüreyim arkadaşlar. Sakar gel kafana vurayım, sesin düzelsin. Hop hop konuş. Düzelmedi, bir tane daha vurayım. Hop konuş. Gene düzel. Ha bir tane daha vurayım. Konuş.
Ya ne oldu?
Heh tamam, düzeldi düzeldi. Sakar.
He.
Senin sesin bozulmuş ya. <laughs> Arkadaşlar Sakar'ın sesi bozulmuş valla.
Ya.
Neyse şuradan hemen toprak kırayım. Sakar bugün Minecraft'ta neler yapacağız biliyor musun? Şuradan hemen yapayım arkadaşlar. Şuraya bir çıkayım çıkayım çıkayım. Bakın golem bu arada böyle öldürebiliyorsunuz. Bakın golem bana vuramıyor. Ne oldu lan? Vuramayın değil mi? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Sakar. Arkadaşlar Sakar şu an dondu, evet. Allah yağmur da başladı.
Alo.
Şu golemi öldüreyim. Heh tamam. Sakar yağmur başladı. Çabuk öldür şunu.
Tamam tamam öldürüyor öldürüyor.
Heh, tamam kaç tane çıktı? 4 tane çıktı. Allah'ım inşallah yağmur durur ya. Neyse arkadaşlar hemen. Aha durdu lan. Allah Allah beni seviyor vallahi billahi. Neyse. Şuradan hemen gidip crafting table'a gideyim. Nerede crafting table?
Abi.
Efendim?
Nasıl öldüreceğiz bunları?
Öldürmeyeceğiz, gel gel. Bize bir tane crafting table lazım sadece. Arkadaşlar bugün yapacağımız şeyi görünce var ya çıldıracaksınız. Kafayı yiyeceksiniz, manyakacaksınız böyle. Çünkü biz öyle olduk. Hatta ben öyle oldum. Sakar şimdi bir tane kova yap kendine.
Tamam.
Hadi bakayım.
Yaptım.
Göster kovayı bana.
Aa gösterdim.
Şimdi bir de o elindeki baltayı bana ver.
Niye?
Ya onu vermen gerekiyor çünkü. Nasıl niye?
Ya niye vereyim ya?
Çaktırmayın. <laughs> Heh tamam.
Benim o.
Şimdi kovayı al, benimle beraber gel. Arkadaşlar diyelim ki sabah kalktınız.
Tamam geliyorum.
Yiyecek bir şey yok değil mi? Böyle etrafa çıkıyorsunuz, tamam mı? Elinize bir tane kova alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki aha burada bir tane arıcık var. Şimdi o arıcığın sütünü alacağım. Bakın arının sütünü aldım. Sakar arıdan süt al. İç bakayım.
Bu ne?
<laughs> Bal bal süt. Oo bakın arkadaşlar bize boosting efekti verdi. Böyle böyle Minecraft'taki arkadaşlar bütün her şeyi sütünü içebiliyorsunuz. Evet evet yanlış duymadınız. Şimdi her şeyi içme zamanı. Sakar hadi her şeyi içelim.
Ya abi bu ne ya? Bu ne ya? Her şeyi içebiliyorsak bu ne ya?
Ya Sakar nasıl bu ne ya? Aa köylünün sütü içiliyor mu acaba? Hadi gidip deneyelim.
Hey sen kanki. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
İnşallah içiliyordur.
Yalan yalan, öyle bir şey yok ki yalan.
Bence de yok, deneyelim. Hop. Allah! Oha lan! Emerald veriyor.
Ne?
Allah! Sakar. Bunları sütünü sütünü iç. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın.
Aa, abi çocuğun oldu, çocuğun oldu, bak bak bak.
Ana çocuğu oldu harbi la. Bay doktor.
<laughs>
Nasıl lan, bir dakika benim çocuğum oldu. Anam! Anam nasıl olabilir? Lan bir dakika. Bu benim çocuğum olamaz. Lan git lan buradan. Sakar ya bunu öldür. <laughs> Arkadaşlar ya montajcı buraları kesme kardeşim. Vallahi insanlar görsün. Bu nedir böyle ya? Arkadaşlar benim çocuğum mu olabilir? Neyse dur bakayım şunu üstüne alayım bir daha. Hadi Sakar uzayalım buradan. Kaç kaç kaç.
Abi.
Heh.
<laughs> Senin çocuğun oldu ya, çocuğuna bak.
Ya hala takip ediyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar şu çanı bir deneyelim bakalım. Hop. Aa item çıkmıyor.
Aa.
Hadi takip et beni.
Dur dur. Abi senden alacağım, senden alacağım, dur senden alacağım.
Benim sütümü alamazsın Sakar, saçmalama ya.
Dur, Ali de dur, al, al. Alamıyorum.
<laughs> Ya alamazsın tabii. Neyse domuz. <gasps> Hayır hayır yapma. Sakar hayır.
<laughs>
Ya hayır içme Sakar ya. Arkadaşlar Sakar domuz sütü içti ya. Pembeymiş la bu arada. Oha pembe ya. Neyse biraz daha şey yapalım Sakar, gel gel kova yapalım. Maden filan bulalım. Arkadaşlar bu arada sizler de eğer videoyu beğeniyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın, değil mi Sakar? Abone olmuyorlar ha.
Evet. Abone olun.
Şuradan hemen crafting table yapalım. Sakar demirin var mı hiç? İki tanecik filan.
Yok.
Ya of Sakar ya, hiçbir şeyin yok sende, fakir. Şuradan hemen taş kırayım. Lan taş da kıramam.
Beraber geldik. Sen ne fakirsin?
Aa doğru söylüyorsun gerçi. Arkadaşlar hemen şuradan. Lan benim çocuğum var burada, of ya. Bu ne? Aha iyi bari benim. Lan bu da benim çocuğum. Lan hepsi benim çocuğum, nasıl olur? <laughs> Gidelim buradan ya. Neyse arkadaşlar vallahi buradan gideceğim ben. Buradan hemen durun taş kırayım. Ama önce bir tane kendimize şey yapalım. Sakar hiç çalışmıyor görüyorsunuz. Git bari fırın yap, fırın. Madene gideceğiz. Şuradan arkadaşlar şunları kırayım. Şimdi birazdan gideceğiz arkadaşlar. Demir falan bulacağız. Daha neleri neleri sütünü içeceğiz var ya. Minecraft'taki her şeyi sütünü içeceğim bugün. Hop şuradan şöyle çıkalım. Yemeğe ihtiyacımız yok. Oyun bu arada arkadaşlar barışçıldaymış. Onu hemen şöyle normal alalım. Gece de olduğunda diğer canavarlar deneyelim. Şuradan birazcık yemek için bunları alayım. Ver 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 ver. Oh. Sakar akşama ekmek var. <laughs> Şöyle ekmek yapalım arkadaşlar birazcık.
Abi.
Neredesin?
Deliği buldum.
Gel gel.
Al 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 al. Demir demir.
Demir mi? Lan! Oha nereden buldun bu kadar demiri?
Evet, chest'ten buldum.
Ya Sakar ya ulan var ya sen. Neyse iki tane kovamız oldu. İki tane kova aslında yeterli durur arkadaşlar. Hadi gidip o zaman her şeyin sütünü içelim. Allah.
Hadi gidelim, hadi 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 hadi.
Sakar al şu ekmekleri de acıkırsan yersin. Arkadaşlar şimdi gideceğiz etraftaki ormandaki her şeyin sütünü içeceğiz.
Tamam.
Bakın şimdi domuzun sütünü. Ana. Village'in sütünü içince köylünün ben baba oluyormuşum. Ana onu fark ettim.
Şunu da içeyim bakayım. Bunu da içiyorum. Nım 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 nım. Hiçbir şey vermedi neyse.
Abi çocuğun geldi, çocuğun geldi.
Ya git Sakar ya.
<laughs>
<laughs> Ay arkadaşlar domuz sütünü de içeyim vallahi bakayım. Bu ne verecek? Bu da doygunluk verdi. Oo iyi bari acıkmıyor Sakar.
Papatyayı verebiliyoruz mu papatya?
Aa deni. Aa kedi kedi kedi. Kedi.
Evet.
Neredesin? Kedi kedi kedi. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel lan buraya.
Aa fare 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 fare.
Azman gel buraya. Aha. Vallahi sütünü aldım arkadaşlar. Bakalım kedinin sütünü içince ne verecek?
Ben de aldım.
İçiyorum. Bakayım.
Oy abi şurada bak.
Oo hızlandık hızlandık. Güzel güzel. Hadi hadi birkaç şeyin daha sütünü içelim. Buradan çıkalım şöyle. Akşam niye olmuyor ya? İnşallah akşam olur birazdan. Aha Sakar koş koş, koyunların şeyi var. Sütünü içelim.
Koşuyor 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 koşuyor.
Bu arada ben gerçek hayatta arkadaşlar koyunun sütünü içmiştim. İçenler yoruma yazsın.
Ay normal süttür ki bu normal süttür.
Bu videonun arkadaşlar yorumlarına da yazın bakalım. Aha. Lan yağmur başladı of ya.
Niye?
Arkadaşlar bu videonun da yorumlar kısmına yazın. Siz eğer Minecraft'ta olsaydınız neyin sütünü içmek isterdiniz yazın bakalım. Hadi içelim bakalım bu ne verecek.
Ay yavaşladım ben yavaşladım.
Ana la koyun gibi hissediyor. Peki bir şey diyeceğim. Koyunlar çimen yiyor. Biz yiyebiliyoruz mu? Bakayım.
Yemiyor.
Bakayım. Yok yenmiyor ya arkadaşlar, olmuyormuş. Neyse Sakar gel ineklerinkini içelim. İneğin arkadaşlar zaten hep
Ya biz de kafayı mı yedin ya? Biz niye çimen yemeye çalıştık ki?
ne bileyim ben ya, koyunlar belki çimen yer. Ama doğru, koyunlar çimen yiyor.
İnek.
Allah.
İnek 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 inek.
Tavuk tavuk tavuk. Heh, tavuğunkini de aldım. Ana yumurtalı böyle. Bunu da alayım. Önce bir süt içeyim arkadaşlar.
Abi zıplayabiliyorsun.
Hop.
Bak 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 bak.
Dur tavuk alacağım şimdi. Tavuğunkini içtim. Bakayım ne verdi. Aha yavaş düşüş verdi.
Ağır çekim.
Bakayım.
Ağır çekim.
Hop. Woohoo! Arkadaşlar bu bayağı atlayışımızı falan değiştiriyor. Sakar başka ne içelim?
Keçi.
Keçi mi? Keçi daha yok Sakar, dur ya. Arkadaşlar başka ne içelim hemen şöyle düşüneyim. Gel gel bu taraftan gidelim bakalım.
Tilki. Tilki olur mu tilki?
Aa tilki yakalarsak olur bu arada. Hemen şuradan çıkalım şöyle hop. Çık bakayım. Hadi ya akşam olsun arkadaşlar. Akşam bu arada bir sürü canavarın sütünü deneyeceğiz. Bakalım onlar ne verecek.
Biz keşke golemi öldürmeseydik. Golemin sütünü içerdik.
Aa doğru söylüyorsun ya. Keşke golemin sütünü içmesi şey yapmasaydık. Golemi öldürmeseydik. Neyse başka köyde buluruz. Şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Sakar neredesin lan? Kaybettim seni ya.
Geldim buradayım buradayım buradayım.
Heh gel gel şu golemi gösterelim. Arkadaşlar farklı bir köy bulduk. Akşam oldu. Şimdi golemin sütünü içeceğiz. Bakalım golemin sütü ne verecek?
Aa bu normal süt. Normal süt.
İçtim. Ana. Aa yok yok. Iron gibi hissediyorum.
Oh.
Sakar vur bakayım bana bir tane.
Al sana. Al sana.
Al bunu da vur, bunu da vur. Baltayla vur bakayım bir. Ben güçlüyüm lan. Vuramazsın. İki kalbim gitti. Bir tane daha vur baltayla. Oo ölüyorum. Aa, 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 aa. Dur vallahi ölüyorum. Bir kalp. Vallahi bir kalp.
Gel buraya.
Sakar.
Gel buraya.
Ya dur vallahi bir kalp. Ver ver şu baltayı bana ver bakayım bir. Aha orada da bir tane velet var. Sakar gel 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 onun yanına gidelim. Arkadaşlar birazdan canavarlar çıkacak.
Tamam.
Onların sütünü deneyeceğiz. Ah creeper. Creeper creeper creeper. Gel lan buraya sütünü içeceğim. Creeper.
Gel buraya.
Allah kaçın. Sakar yeşil lan bunun sütü. Oha arkadaşlar sütü yeşilmiş Creeper'ın.
Abi
Hemen içiyorum. O Allah! Lan! <laughs> Ya arkadaşlar ya patlıyormuşuz ya. Of Sakar neredesin, bul beni. Aha zombi falan var burada. Durun bakayım, zombiyi alacağım. Allah, zombininkini aldım. İskeletinkini de aldım. Kaç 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 kaç.
Geldim.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Hemen içeyim şöyle. Hop zombi sütünü içiyorum. Bakın. Ha, açlık hissediyorum. Allah, skeletonu içeyim.
Yay verdi. Yay verdi. İskelet oldum.
Ah!
Bak istediği kadar ok atabiliyor.
Ah! Aynen sınırsız ok oldu arkadaşlar. Allah bu çok iyiymiş Sakar lan. Şunu da öldürelim. Geber. Aha öldü, tamamdır. Başka neyi sütünü içmedik? Koş koş koş. Enderman bulmamız lazım. Enderman. Şunu da iç.
Yo yo dur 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 dur. Abi gel gel gel.
Gel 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 buraya gel. Arkadaşlar hatta şöyle yapalım. Bu video bayağı uzun olacağı benziyor. Arkadaşlar oyunda başka nelerin sütünü içmemizi istiyoruz? Yorumlara yazın. Part 2'sini 20.000 like geldiğinde çekeceğim. Like'lara da abanın ha, tamam mı? Hadi bakayım herkese kalp atacağım. Aha örümcek örümcek örümcek. Gel buraya, sütünü içeceğim.
Örümceği al, örümceği al, örümceği al.
Aldım.
Aldım ben.
Kırmızı lan Sakar, kan gibi.
Oy.
İçek mi içek mi içek mi?
Bence bunu içmeyelim. Bu kana benziyor.
İçtim içtim. Oo, Sakar gece görüşü geldi. Süpermiş lan, bu kalsın. Allah keşke daha önce içseydik. Aa, kaçın lan.
Aa, abi baksana bak vur vur vur. Abi bir baksana gel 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 gel. Vur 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 vur.
Dur lan dur Sakar, ne vuruyor? Ha vuralım mı? Nasıl vuralım?
Bak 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 izle bak bak.
Oo, Allah öyle lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Bey kalp, bey kalp. Öleceğim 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 öleceğim. Aa, Sakar yardım et. Saklanayım saklanayım. Gel lan buraya. Zombi seni öldüreceğim. Sakar iskelet geldi.
Al sana.
İskelet süt içmem lazım ok atabilmek için. Gel buraya, sütünü alacağım. Aldım. Sakar help me. Help me.
Al sana al sana al sana.
Helal. Arkadaşlar bu arada neyin sütünü içerseniz diğer efektler gidiyormuş. Onu fark ettim. Bu iskelet beni kesebilir. Kesemez çünkü ben proyum. Neyse arkadaşlar hemen şu ömürceğin de iksirini içeyim. Şöyle aşağı ineyim şuradan. Sakar gel, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bu video bayağı bir izlenecek.
Tamam dur dur öldüreyim.
Çünkü eğlendiğim en iyi Minecraft videolarından bir tanesi oldu. Yağmur falan olmasa iyiydi ama neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Neyse hadi görüşürüz.
Üç tane var, üç tane. Üç tane.
Sakar. Sakar takip et beni. Takip et. Sana hediyem var. Koş koş koş, hediyem var sana, gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar Sakar'a videonun başından beri sakladım, şu hediyeyi vereyim. Gel Sakar. Çabuk eve girmemiz lazım. Gel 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 eve gir.
Geldim. Giremiyorum.
Heh, kapat şu ekmeği, yiyelim önce arkadaşlar. Sakar al canını fulle. Kapıyı açamazlar değil mi? Şunu da koyalım. Çık bakayım bir Sakar oradan. Lan!
Aa geldiler.
Geldiler. Sakar burada kaldık. Geberin lan. Geberin. Tamam geberttim. Sen de geber köylü. Sen de geber. Tamam şuraya bir de arkadaşlar şunu koyarsam eğer şu kapıyı kıracağım.
Evet.
Tamam. Sakar al, veriyorum hediyeni. Hazır mısın?
Evet.
Videoya like atın arkadaşlar. Bay bay. <laughs>